Evet, denememizdeki biyoloji sorularına bakıyoruz arkadaşlar. Demiş ki bir sinir sisteminde sinir hücresinin dışında yardımcı glia ya da nöroglia diyorduk bunlara, hücreler bulunuyor. Glia hücreleri ve özellikleri verilmiştir. Buna göre BOS sıvısı yani beyin omurilik sıvısı üretimini ve akışını düzenleyen glia hücreleri hangisidir demiş. Şimdi sırasıyla istiyor arkadaşlar. Bakın X merkezi sinir sisteminde nöronlarda miyelin kılıf oluşturur. Merkezi sinir sisteminde bu görev oligodendrosit dediğimiz hücrelerde karşımıza çıkıyordu. Z merkezi sinir sisteminin boşluklarını örter. Ependim dediğimiz hücre grupları bunu yapıyordu. Fagositoz yeteneği yüksektir. Yani savunma yapar. Mikroglia dediğimiz hücrelerdir arkadaşlar. T demiş ki çevresel sinir sistemi nöronlarda miyelin kılıf, Schwann hücreleri burada bu görevde karşımıza çıkıyordu. Kan beyin bariyerini oluşturur. Yani beslenmeyi sağlar. Yıldız şekilli hücrelerdir hatta. Astrosit dediğimiz hücreler. Şimdi bize demiş ki BOS sıvısının üretimi, akışını düzenleyen ve zararlı maddelerin girişini engelleyen yapı. X arkadaşlar beyin omurilik sıvısının üretiminde görev alır, akışını düzenler, zararlı maddelerden koruyan da fagositoz yeteneği bakın yüksek olan mikroglia dediğimiz hücreler. Doğru seçeneğimiz A'da verilmiştir. Soru 22'ye baktığımız zaman vücudumuzdaki nöronlar görevlerine göre 3'e ayrılır. 3 farklı nöron aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Nöronlarla ilgili hangisi doğrudur? Bakın. A reseptörlerden bilgiyi alır. Şimdi reseptör benim duyu yapılarımda bulunuyor. Duyu yapılarımla bağlantılı olan nöron duyu nörondur. Merkezi sinir sisteminde bulunur. Direkt olarak merkezi sinir sisteminde bulunan, değerlendiren, cevap oluşturan ara nöron. Bu da bakın efektör organ yani tepkiyi gösterecek organ demektir. C'de o zaman uyartıyı taşıyan motor nörondur. Bunları belirledikten sonra bakalım. A yani duyu nöron aldığı uyartıyı beyin ya da omuriliğe iletir. Evet, görevi budur duyu nöronunun. Bazı reflekslerde B görev almaz. Yani ara nöron görev almaz. Evet, hangi refleksimizdi bu? Diz kapağı refleksinde ara nöron yoktu. Doğru. C impulsu kas, salgı bezi ya da başka nöronlara iletir. Zaten burada efektör organ dediği bilgi sorunun içinde. O zaman doğrudur. Doğru seçeneğimiz E'de verilmiştir.
Geldik arkadaşlar 23. sorumuza. Beyinde bir yapı göstermiş. X bölümünün görevi arasındadır diyor. Bakın X nedir? Beynin arka tarafına doğru. Şekilde arka tarafta böyle beyni andıran küçük bir yapı. O zaman bu beyincik dediğimiz kısımdır. Beyinciğin görevi neydi? Denge merkeziydi. Görme, işitme refleksinin kontrolü. Orta beynin görevi doğru bir değil. Vücudun dengesinin sağlanması, evet beyincik göz ve kulakla birlikte vücudun dengesini sağlar ama diğer şıklara da bakalım. İstemli davranışların kontrolü neredeydi? Ön beyinde, hatta ön beynin frontal lobundaydı. Uç beyin kısmında. Koku alma hariç duyuların toplanma ve dağılma merkezi. Burası talamustu. Konuyu da kısaca tekrar etmiş olduk. Vücut sıcaklığının ayrılması da, ayarlanması da hipotalamusun görevleri arasındaydı. Doğru seçeneğimiz B'de verilmiştir. Soru 24'e bakıyoruz arkadaşlar. Merkezi sinir sisteminde 4 farklı bölgenin görevleri verilmiştir. Hangi bölgenin görevi verilmemiştir diyor bu soruda. Şimdi solunum, dolaşım, boşaltım gibi sistemlerin denetlenmesi arkadaşlar. Yani bizim aslında hayati olan yapılarımız, hayati yapılarımız omur, ilik, soğanında denetlenir. Bunun görevi var. Bilinçaltı faaliyetlerini kim düzenliyordu? Hem beyinciğin uyartıları birbirine iletmesini sağlardı. Beyin beyincik arasındaki kontrolü sağlardı. Hem de bilinçaltı faaliyetlerini düzenliyordu. Vücudun su ve iyon dengesini kim sağlıyordu? Hormonal sistemi kontrol eden hipotalamus sağlıyordu arkadaşlar. O zaman bu da var. Vücudun duruşu ve kas tonusu direkt olarak orta beyinde arkadaşlar. Uç beyinle alakalı herhangi bir görev burada verilmemiş. Geldik soru 25'e. Aşağıdaki görselde vücudumuzda bulunan iki farklı bez gösterilmiştir. Bakın soluk borumuzun arkasında kelebek şeklinde bulunan X ile ifade edilen nedir? Tiroid bezidir. Tiroid bezinin üzerinde 4 tane bulunan bez. Ne demiştim size? Latince para 4 demekti. O zaman buradan bile çıkarım yapabilirdik. Ya da tiroidin de üzerinde paratiroid bezidir. Şimdi Verilenlerden hangisi X ve Y'ye aittir diyor. Metabolizma hızının ayarlanması. Tiroksin hormonu üretir tiroid bezi ve bizim metabolizma faaliyetlerimizi düzenler. Böbreklerden kalsiyumun geri emiliminin azaltılması, yani diyor ki yeterli miktarda kanda var, kandan kemiğe doğru aktaran ya da böbreklerden emilimini azaltan yine tiroid bezinde sentezlenen kalsitonin hormonunun görevidir. Kemik yıkımının sağlanması, buradaki yıkım aslında kalsiyumun kemiklerden kana geçmesini sağlayan parathormondan bahsediyor. O zaman bu da paratiroid bezinden. Karaciğer ve böbreklerde D vitamininin aktifleşmesi yine paratiroidden salgılanan parathormonun görevidir. Doğru seçeneğimiz A'da verilmiştir. 26. soruya geldiğimizde 3 farklı hormon ve vücudumuzda bu hormonlara bağlı gözlenen değişimler karışık olarak verilmiş. Yine bir eşleştirme sorusu. Böbreklerden suyun geri emilmesi. ADH'ın açılımı neydi? Antidiüretik hormon. Üreden kodlayabilirsiniz. Hani idrarda su vardır, azlığı çokluğu ADH'tan kaynaklıdır. O zaman karşılıklı eşleştirme doğru. Rahim duvarının kalınlığı döllenme gerçekleşecekse ya da olabilirse diye rahim duvarımızın kalınlaşması lazım ki embriyo tutabilsin. Östrojen ve progesteron bu konuda görev alır. Foliküllerden östrojen sentezi. Bakın folikülün uyarılması, yani FSH'ın açılımı nedir? Folikülleri stimüle eden yani uyaran hormon. Doğru seçeneğimiz D'de verilmiştir. Soru 27'ye baktığımız zaman kortizol ile ilgili hangisi doğrudur? Kortizol proteinin ve yağın glikoza dönüşümünü sağlayan bir hormondu. Böbrek üstü bezinin kabuk kısmında sentezleniyordu. Bağışıklığın baskılanmasını sağlar. Evet, özellikle proteini glikoza dönüştürdüğü için bağışıklığı baskılar, yani bağışıklığın kurulmasında negatif etki oluşturabilir fazla miktarda. Amino asit ve yağlardan glikoz sentezini uyarır. Evet, az önce bahsettik. Kaslara ve sinir dokuya hızlı bir enerji kaynağı sağlar. Evet, glikoza dönüştürdüğü için bu yapıların glikoz bakımından zenginleşmesini sağlayabilir. Doğru seçeneğimiz E'de verilmiştir. Soru 28. Aşağıdakilerden hangisi nörohormon? Şimdi nörohormon ne demekti arkadaşlar? Nör sinir. Direkt olarak nöronlardan sentezlenen hormon. Demiştim ki hipotalamus hormonları nörohormonlardır ya da nörotransmitter madde olarak görev alan hormonlar Nöronlardan sentezlenen hormonlardı. Progesteron eşeysel bezlerden, prolaktin hipofizin ön lobundan, testosteron eşeysel bezlerden, östrojen eşeysel bezlerden ama oksitosin ve ADH arkadaşlar nörohormon olarak karşımıza çıkan hormonlardan iki tanesidir. Soru 29. Gözle alakalı bir soru arkadaşlar. Buna göre hangisi doğrudur demişim. Bakın burada bizim bir kodlamamız vardı. Hipermetrop ve miyop için. Uzağın net görülemediği miyop, yakının net görülemediği hipermetrop. Bu bakışta anlayabilir miyiz? Evet, şurada görüntünün düştüğü yerden anlayabiliriz. Şimdi Mustafa Kemal önde, hain İngiliz arkada diye bir kodumuz var aslında bununla alakalı. Bakın burada M diye ifade ettiğimiz miyoptur. Düzeltilen mercekler, ince ve kalın kenarlı mercekler vardı. Kalın mercek ve görüntü normalde sarı beneğin üzerinde oluşur. Sağlıklı bir gözde. Sarı beneğin önünde oluşuyorsa bu bir miyop olduğunu ifade eder. Bakın sarı benek şuradaki A tabakının üzerinde şurada bir yerde olmalı. Ama sarı beneğin önünde oluşmuş. Şu görüntü bile, şu ifade bile bizim için bunun bir miyop kusuru olduğunu gösterir. O zaman birey uzağı net göremez, doğru, miyop uzağı net görülememesi hastalığıdır. Kasların düzeltilmesi için kalın kenarlı mercek, evet doğru. Göz yuvarlağının önden arkaya doğru çapının normalden fazla olması durumu, evet bu da miyopun özelliklerinden bir tanesi. O yüzden doğru seçeneğimiz E'dir. Geldik arkadaşlar 30. ve son sorumuza. Kulakta bulunan dengenin sağlanmasında görevli yapılarla ilgili hangisi, eşleştirmelerden hangileri doğrudur? Yarım daire kanalları içerisinde perilenf sıvısı bulundurma. Evet, perilenf protein ağırlıklı olan, daha yoğun olan bir sıvıdır. Bu sıvının hareket etmesiyle burada bulunan tüysü yapılar uyartıyı alıyordu. Beynin denge merkezine yani beyinciğine gidip değerlendiriliyordu. Doğru. Kesecik oval pencerenin gerisinde dalız içerisinde bulunma. Evet, kesecik ve tulumcuk vardı. Oval pencere dediğimiz yapıda karşımıza çıkıyordu. Yani gerisinde bulunan dalız dediğimiz boşlukta. Tulumcuk vücudun doğrusal hareketi hakkında beyne bilgi verme. Evet, aynı şekilde hem kesecik hem tulumcuk hem yarım daire kanalları görev alıyordu. Tulumcuğun görevi de doğrusal hareketin ve beyne doğru ulaşmasını sağlayacak uyartıyı oluşturmaktı. Bilgi soruları bunlar arkadaşlar, bilmek gerekiyor. O yüzden doğru seçeneğimiz E'de verilmiştir.